Sizlere çocuk ve ergenlerde görülen obsesif kompulsif bozukluk kapsamına giren deri yolma davranış bozukluğu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çocuk ve ergenler stres, kaygı ve sıkıntı zamanlarında kendi ciltlerine zarar vermek suretiyle yolma, koparma, tırmalama tarzında ciltlerine zarar verebilirler ve deri bütünlüğünü bozabilirler. Bu durumu sakinlik ve olgunlukla karşılamanızı rica ediyorum sizden. Çocuğa kızarak, bağırarak, rencide ederek bir tutum sergilerseniz çocuk bunu gidermek yerine aksine arttırabilir. Eğer ki başa çıkmakta zorlanıyorsanız bir uzmandan destek almanızı önerebilirim. Ergenlik çağında daha sık karşılaştığımız bu durum aslında ergenlerin duygularını kontrol edememesinden kaynaklı olarak karşımıza çıkmaktadır. Sakinlik ve olgunlukla karşılamanızı önermiştim. Çocuğa bu hareketi fark ettiğiniz anda meşguliyetini farklı yönlere çekerseniz daha sağlıklı olur sizin için de onun için de. Örneğin çocuklarda bu durumu fark ediyorsanız eline bir oyun hamuru verebilirsiniz. Onunla meşgul olmasını sağlayabilirsiniz uyarmak yerine. Çünkü o esnada uyardığınızda çocuğa pekiştireç vermiş olursunuz. Ya da ki kalem vererek resim yapmasını sağlayabilirsiniz. Ergenlerde de bu durumu gidermek adına farklı şeylerle uğraşması için sevdiği şeylere yönlendirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.